Bir gün Resul-i Ekrem Efendimizin etrafında halk olmuşlar. Sevban diyor, ne oldu sana, hasta mısın? Betin benzin solmuş. Derde bakın derde. Söylesem mi söylemesem mi? Ya Resulallah, vallahi bir namaz vaktinden öbür namaz vaktine kadar seni görmeden duramıyorum. Sırf seni görmek adına mescide senin yanına geliyorum. Daha bir namaz vakti geçmemiş. Düşündüm, yarın sen öleceksin, Rabbine kavuşacaksın, vaat ettiğin makama, makamı Mahmud'a ulaşacaksın. Bense diyor, cennete girip girmeyeceğim bile belli değil. Girsem bile senin makamın nere, ben nere? Ben orada görmeden nasıl dururum diyor. Vallahi bu dert beni böyle hasta etti. Derde bak, derdimize bakın. Bu dert beni bu hale getirdi diyor. Doğru, makul bir şey söyledi. Resul-i Ekrem sükût etti. Sevban ne kadar samimi ki Allah onun imdadına yetişti. Vahiy gönderdi. Vahiy meleği Cebrail'i gönderdi. Ve ayet nazil oldu. Estağfirullah. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Kim Allah'ın farzlarını yerine getirir, haramlarından sakınır, Allah'a seve seve itaat eder, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ittiba eder, onun emirlerince hayat yaşarsa, işte onlar yarın cennette nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraber olacaktır. Peygamberlerin arasında, sahabenin arasında, şehitlerin, velilerin arasında olacaktır. Ve hasuna ulaike rafika. Bunlarla beraber olmaktan, bunlarla arkadaş olmaktan daha büyük nimet var mı? Ne güzel arkadaş bunlar. Bunlarla beraber olmak ne güzel. Ama işte onun için sizin gibi sabahın soğuğunda bana Allah'ım gerek deyip mescitlere koşmak lazım. Allah'ım seni uykumdan, rahatımdan, zevkimden daha fazla seviyorum, en çok seviyorum. İşte geldim, çağırdın Allah'ım diyecek er kişiler olmak lazım. Rabbim bizleri de onlardan eylesin inşallah. Ne kadar samimi ki Allah Cibril'ini gönderiyor ve onu müjdeliyor.